birkaç başlık var. Fakat öncelikle gerçekten kendi camiamız açısından çok üzücü, öfke duymamıza sebep olan ve bu öfkeden kaynaklı olarak gerçekten birçok insanı haklı olarak suçladığımız bir kayıpla başlamak durumundayım. Ali Cem abimizi, Ali Cem Köroğlu'nu, belki Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi sahne tasarımcılarından bir tanesini, İzmir Devlet Tiyatrosu'nda göz göre göre yaşanılan Covid-19 skandalı nedeniyle kaybettik. Geçtiğimiz günlerde Kültür Turizm Bakanlığı bütçe görüşmelerinde buna Sera Kadıgil arkadaşımız değindi. Ben bir kez daha üstünden geçmek istiyorum bilmeyenler için. 18 Kasım tarihinde Devlet Yatılığı Genel Müdürü Mustafa Kurt'un eşi İzmir Devlet Tiyatrosu'na görevli oğlunun römiyerini izlemek için İzmir'e gidiyor. 21 Kasım'da Mustafa Kurt COVID olduğunu öğreniyor fakat bu eşiyle temaslı olduğunu herhangi bir yere bildirmiyor ya da bildirse de bu filyasyon ekipleri tarafından herhangi bir şekilde e, iletilmiyor. Ve 24 Kasım'da römiyer Premier'den sonra da İzmir Devlet Tiyatrosu'nda birçok Covid'li oyuncu, set, e, sahne arkası çalışanı e, ne yazık ki kim hastanede, kimi evinde fakat bütün testleri kendi çabalarıyla yaparak Covid olduklarını öğreniyorlar ve Ali Cem abiyi kaybediyoruz. Bu iktidar tarafından takdiri ilahi hastalık e, herkesin başına gelebilir şeklinde değerlendirilebilir tabii. Fakat bu bize göre bir cinayettir. Bir cinayetin zincirleme şekilde tezahürü. Neden böyle diyoruz? Çünkü Kültür Turizm Bakanlığı'nın, Turizm Bakanlığı biliyoruz Mehmet Nuri Ersoy ama Kültür Bakanlığı kısmı biraz farklı. Orada Özgür Özkan Yavuz adlı bakan yardımcısından bahsetmek istiyorum sizlere. Özgür Özkan Yavuz Kültür Bakan Kültür Turizm Bakanlığı yardımcılığı görevini yürütmekte. Fakat bu hanımefendi çok uzun bir zaman devlet tiyatroları genel müdürünü ve kurum müdürlerinin tamamını bypass ederek her türlü çalışmayı kendi emir doğrultusunda yaptırmayı kendine iş etmiş. Aslında devlet tiyatrolarının pandemi sürecinden bu yana ısrarlı bir biçimde çalışmasının herhangi bir önlem alınmasının, alınmamasının, oyuncuların ya da sahne arkası çalışanlarının kendi imkanlarıyla bu salgınla mücadele etmeye çalışmasının sebebi Özgür Özkan Yavuz'un devlet tiyatroları üzerindeki ısrarı ve baskısı. Örneğin 8-10 yıllık sanatçılar tayin hakları gelmesine rağmen herhangi bir yere tayin olamıyorlar. Neden? Çünkü Özgür Özkan Yavuz tayin olmalarına izin vermiyor. Bu tayin hakkını 15 yıldır bekleyenler var. Tayin olamıyorlar çünkü Özgür Özkan Yavuz buna izin vermiyor. Fakat kimler tayin olabiliyor? Örneğin Sinem Şahin ve Ahmet Bacinoğlu bir anda tayin olabiliyor. Zaten tayinin nasıl gerçekleştiğini Özgür Özkan Yavuz'a sormak gerekiyor. Ya da Mustafa Kurt'un oğlu Utku Kurt'un bir anda İzmir Devlet Tiyatrosu'na gidip orada başroller almasının nasıl sağlandığını Özgür Özkan Yavuz'a sormamız gerekiyor. Mustafa Kurt'u ben 2000 yılında kendim Adana'da okuduğum dönemden kendisi Adana Devlet Tiyatrosu müdürüyken tanırım. Kendisinin iyi niyetinden şüphe etmemeye çalışıyorum ama çok dostane bir çağrı yapıyor. Kendisinin hatalı olduğunu düşünmüyorsa dahi devlet tiyatroları genel müdürü olarak bir bürokrat karşısında bu duruma düşmek zorunda kaldığı için istifa etmesinin kendisi için özellikle işinin bu son demlerinde çok onurlu bir davranış olacağını düşünüyorum. Peki devlet opera genel müdürü Murat Karahan ne demeli? Covid döneminde devlet tiyatroları ve devlet opera balesi çalışmasına rağmen 240 gündür kurma adımını atmamış olan Murat Karahan'ın ne farkı vardır diğer çalışanlardan ki herhangi bir soruşturma açılmamıştır, herhangi bir yaptırım uygulanmamıştır ve fiili olarak devlet opera balesini Ankara Müdürü Feryal Türk oluyor. Bence Özgür Özkan Yavuz'un bu konuda açıklama yapmasını beklemek hakkımız. Örneğin daha önce bunu ona ettik. Herhangi bir şekilde cevap alamadık ama genç tiyatro oyuncularının iki yüzünü kadro veriyoruz yalanıyla kandırıp aslında sözleşme imzaladı. Sonra işsiz bırakan fakat ama korkusundan, ama o işe ihtiyacı olduğu için, ama işsiz kalmamak istediği için Özgür Özkan Yavuz'un yine başrolde olduğu Kültür Bakanı ve Cumhurbaşkanı övme temalı videoda onur kırıcı biçimde oynatılması hangi devlet kurumu yönetme mantığına sığar bunu bir kez daha sormak istiyoruz ve ekliyoruz. Aynı zamanda personel daire başkanı Atilla Özçatır ve devlet tiyatroları hukuk müşaviri Erkan Keleş Özgür Özkan Yavuz'un referansıyla neye dayanarak kuruma atanmışlardır. Bu rezaletler silsilesi elbette devam ediyor. Devam ettikçe biz bununla ilgili açıklamalarımızı da sorularımızı da sormaya devam edeceğiz. Günümüze gelelim. 9 aydır ciddi bir salgınla karşı karşıya. Dünyada birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de. Kültür ve Turizm Bakanlığı ise doğal olarak kendi alanı içerisindeki tiyatro sanatçılarını, sinema sanatçılarını, set emekçilerini, müzisyenleri, herhangi bir sanat disiplini içerisinde çalışanların hakkını korumak zorunda. Bakın korumalı demiyorum, korumak zorunda diyorum. Bir bakanlığın görevi esasen budur. Kültür Turizm Bakanlığı 2020 yılında 5 milyar 127 milyon lira bütçe açıkladı. 2021 yılı bütçesi ise 6 milyar 828 milyon lira. Arada 1.7 milyar lira bütçe farkı Bütçe artışı var. Peki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tiyatro için ayırdığı koronayla mücadele kapsamında ayırdığı ücret ya da destek nedir? Önce 6 milyon lira. Şimdi müzisyenler için açıkladıkları ekstra bir paket var 20 milyon. 1.7 milyar lira bütçe artışının olduğundan bahsediyoruz. Tiyatro ve müzisyenler için ayrılan toplam bütçe 26 milyon. Fakat Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, örneğin aslında birinci dalganın henüz yeni yükselmeye başladığı dönemde acilen konserlerin yasaklanması gerektiği, tiyatro oyunlarının, sinema salonlarının yasaklanması gerektiğini söyledikleri dönemde otelleri açtığını biliyoruz ama Turizm için ne gibi destekler çıkartılmış? Cumhurbaşkanından ya da AKP Genel Başkanından. 12 ay ödemesiz 10 milyar lira kredi. 10 milyar. 12 ay ödemesiz. KDV'ler 6 ay ertelenmiş. Sigorta primleri ertelenmiş. İrtifak hakkı bedelleri, ecrimisil gibi ödemeler 6 ay ertelenmiş. Uçuşların yasak olduğu dönemde iç uçuşlarının KDV'si %1'e indirilmiş. Ve ayrıca kısa çalışma ödeneği verilmiş. Tiyatro oyuncularına ne verilmiş? Hiç. Set emekçilerine ne verilmiş? Hiç. O şartlarda dizi çektirmeye devam ettiler. Hiçbir yaptırım ya da hiçbir tedbir olmadan herkesin kendi imkanlarıyla test yapmasını ya da kendisini beyan etmesini bekliyorduk. Neden? Çünkü Mehmet Nuri Ersoy Kültür Bakanı değil, Turizm Bakanı. Kültür ve sanatla ilgisi olmayan bir bakandan bahsediyor. Bunu defalarca söyledim, söylemeye devam edeceğim. Tiyatroların beklentisi neydi? Ya da sanat disiplinleri içerisinde çalışanların? Sadece şu, vergilerimiz ertelensin, gelir elde edemiyoruz, salonlar yarı kapasiteyle oynuyor çünkü yazın açtığımız, aslında yaz da ölü sezon. Yani biz 9 ay boyunca iş yapamayacağız, salon kiralarımızı ödeyemiyoruz, gelir vergimizi ödeyemiyoruz, KDV'lerimizi ödeyemiyoruz, çalışanlarımızın parasını ödeyemiyoruz, en son ısrarlar sonucunda yapılan KDV'nin indirilmesi. Bu kadar. Vergi muafiyeti yok. Salon kirası yok. Ama kime mesela vergi muafiyeti var? Yıldırım Demirören'in piyangosuna vergi muafiyeti var. KDV yok orada. Hiç KDV yok. Niye? Çünkü bizim işimiz Yıldırım Demirören'in daha çok sevilmesini sağlamak. Bizim başka bir işimiz yok. acilen tiyatro yasasına ihtiyaç var diye defalarca söyledi. Tiyatrolar kamusal alanlardır. Tiyatrolar market değildir, bakkal değildir. Biz oraya sadece para kazanmak için gitmiyoruz. Herkesin devlet tiyatrosunda olma şansı olmadığına göre, herkesin sizinle aranız iyi olup diğerlere atanma şansı olmadığına göre, demek ki özel tiyatroları kamusal işletme statüsünü alıp onunla ilgili çalışma yapmak zorundasınız. Bu neyi engeller? Mesela Ankara sanatın 58 yıl sonra kapanmasına engeller kira borcu nedeniyle. Moda sahnesinin Kadıköy Emek Tiyatrosu'nun kupa bardak satarak, hafif satarak insanlara yömiye vermesini sağlamasını engeller. İnsanlar sizden sadaka istemiyorlar. İnsanlar sizden insanca yaşam hakkı istiyorlar. Bunu alacağımızdan da hiç şüpheniz olmasın. Mehmet Nuri Ersoy elbette bir iş insanı. Bir tiyatrocu değil, sinemacı değil, herhangi bir sanat disiplininde profesyonel olarak çalışmışlığı yok. Belki amatör olarak çalışmışlığı var. Devlet tiyatroları genel müdürlüğüyle özel tiyatrolardaki bu karmaşanın sebebini, en önemli sebebini söyleyeyim bakın. 5441 sayılı devlet tiyatrosu kanunu birinci maddesi eskiden devlet tiyatroları bir genel müdür tarafından yönetilir idi. Şimdi bu ibare yok. Devlet tiyatroları kime bağlı? Cumhurbaşkanı. Recep Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar biz mi bilmiyoruz? Recep Tayyip Erdoğan tiyatrocu mu? Sinema Balet mi? Nedir? Modern dansçı mı? Tam olarak Cumhurbaşkanı'nın devlet tiyatroları ve devlet opera balesini ya da özel tiyatrolarla ilgili alınacak herhangi bir karar alma hakkı sanatla olan hangi ilişkisinden gelmektedir? Böyle bir kepazelik gerçekten gerçekten olamaz diyeceğim de Türkiye'de yaşıyoruz. Pazartesi günü bütçe açıklaması yapılırken uzun uzun bir yazılı metin okundu Mehmet Nur Ersoy ve tabi bir sürü müzeyi de övdü. Müzelerde yapılan çalışmaları övdü, müzelere ne kadar destek verildiğini övdü, yurt dışından getirilen eserleri övdü, övdü, övdü. Ben size sadece üç şey söyleyeyim. Mimar Sinan Üniversitesi'nde tablolar kayıp. Daha önce söylendi, bir daha söylüyorum. 404 eser kayıp, 42'si sahte. Ankara Üniversitesi'ndeki yazmaların 15 bin tanesi kayıtlı değil. Bunların kaçının olup olmadığı bilinmiyor. Hasan Keyf'le Salda Gölü'ne zaten yapılan saldırıyı, imha politikasını defalarca söyledik bir daha söyleyelim. Çok eski ama birçoğumuzun böyle bakıp geçtiği bir haberi de hatırlatalım. Müzelere verilen ilgiden değerden dolayı söylüyorum. Genç arkeolog Merve Kaçmış'ın in intiharından bahsediyorum. Gaziantep Zeyhunmalı Mozaik Müz Müzesi'nde kendisinin üzerine zorla zimmetlerinden arkeolojik eserler kayıp olduğu için ben yapmadım kamera kayıtlarında vardır bu diyerek intihar etti. Sadece müze öven bakana bunları hatırlatmanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak şuraya gelmek istiyorum. Mehmet Nuri Ersoy'un Geldiği günden bu yana Kültür ve Turizm Bakanlığı performansı bir garabedir. Mehmet Nuri Ersoy imza yetkisini zorunlu olarak bırakmış fakat tek hissedar olarak şirketinde devam eden bir iş insanıdır. ETS Turun ve Ersoy Otelciliği'nin sahibi. Neden ETS Turun ismini veriyorum? Çünkü bu günlerde ETS Turun önünde kendilerine de selam göndermek istediğim direnişlerini saygıyla selamladı. Atlasjet işçilerinin mağdurları var. Sekiz gündür orada çadır kurup eylem yapıyorlar. Niye? Çünkü Mehmet Nuri Ersoy'un ikiz kardeşi Ali Murat Ersoy 31 Ağustos'ta üzerine anlaşarak ödeyeceğini taahhüt ettiği kıdem tazminatlarını, maaşlarını ödemedi. Mehmet Nuri Ersoy bakanlık yapıyormuş gibi davranacağına önce kapısının önünü temizlesin. Ama temizlemek derken polise e, talimat verip kapısının önündeki işçileri gözaltına aldırarak. Bir zahmet her gün görüştüğün düşündüğümüz kardeşine ya kardeşim artık öde parayı bu kadar da ayıptır demesin bekliyoruz. Mehmet Nur Ersoy. Çok net söylüyorum. Ben burada bir tiyatro oyuncusu olarak konuşuyorum. Bir sinema oyuncusu olarak konuşuyorum. Bir yönetmen olarak konuşuyorum. Sizin bu ülkede herhangi bir sanatsal disiplin, herhangi bir kültür politikasını temsil etme yeterliliğiniz yok. Siz ancak otelcilik yapabilirsiniz. Müzisyenlere, tiyatroculara reva gördüğünüz toplamda 26 milyon liralık destek sizin pandemi döneminde ucuza kapattığınız Bodrum Hilton Otel'in bir senelik tadilat parasını karşılamaz. Eğer insanca yaşanabileceğini düşünüyorsanız gelin biz size her ay reva gördüğünüz bin lirayı verelim siz onunla yaşayın. Teşekkür ederim.